Merhabalar, son konuşma, son saat. Kesinlikle yoruldunuz ama mecburen bir sunumu dinlemek gerekli. Benim adım Nour Naim. Bu arada sunumu başlamadan önce dil belki bu sorun yaşayabilirim. Benim Türkçem o kadar iyi değil ki kusura bakmayın, şimdiden söylüyorum. Eğer bir şey anlamazsın, el kaldırabilirsin, bir şekilde açıklama yapabilirim. Çok teşekkürler hoca, sizin söyledikleri ben tamamlıyorum şu andaki. Etik tarafından bir sürü yapay zekayı her yerde artık kullanıyorsun, görüyorsun, karşılaşıyorsun. Ama etik tarafından duyan var mı acaba yapay zekayı etik tarafından? Burada oturan arkadaşlar öncelikle öyle bir şey duydun mu? Yapay zekayı etik olarak ne demek? O zaman bir, iki sadece. O zaman bence de önemli bir konu. Burada görünmeyen ön yargı yani bias ya da discrimination, yapay zekaya kim hizmet ediyor? Şurada yani artık yapay zekayı her yerde görüyorsun. Hastaneler, araçlar, chatbotlar, e-ticaretler, sosyal medyada bir sürü şeyler, hukuk, finansal her yerde görebilirsiniz artık. Şimdi burada görüyorsunuz, kullanıyorsunuz. Çok fayda bir şey, çok önemli bir şey. Artık hayat kalitesi artırdı. Her yerde mecburen kullanmak gerekli. Ama bir sorun var. Şimdi yapay zeka, eğer şimdi benim elimden bir tablet var, tamam mı? Facial recognition yani yüzüme tanımı bir uygulama kullanırken hemen beni tanıyabilir. Güzel bir şekilde. Ama eğer esmer ten, yani daha koyu bir ten, Afrikalı bir kız ya da tanımayan bir grup, mesela dezavantaj gruplar kullanmak belki sıkıntı yaşayabilir, belki değil ki aslında gerçek bir sıkıntı yaşayabilir. MIT dünyada teknoloji bir dergi ve şirket, çok önemli bir şirket. Orada %30, 40 fazla bile hatası verebilir kadınlar. Eğer esmer kadın bu uygulama kullanırken o zaman tanımıyor ya da maymun teşhis edebilir esmer kadınlar. Ve normaldeki bu dünyada artık beyaz ten erkekler ikisi birlikte %78 fazla bu ortamı geliştiriyor. Yani kadınlar az, esmer ten toplu ya da çevre onunla az. O yüzden orada ciddi bir sorun, ciddi bir sıkıntı var.
Bugün literatür gibi söylemeyeceğim. Biliyorum siz sıkıldınız, gençlersiniz falan, böyle bu kadar da literatür dinlemek o kadar yapamıyorsun. Ama ön yargı yani bias ya da discrimination kaynakları nedir? Şimdi yapay zekayı hoca zaten öncelikle anlattı ya. Bizde birkaç aşama var. Veri, sonra veri toplama, sonra model tasarımı, sonra bazıları özel bir seçenek. Oradan bu dört aşamalar, her aşama orada bir ön yargı oluşturabilir. Şimdi ön yargı bir sürü bir çeşitler var aslında. Bazıları ırk ilgili, bazıları cinsiyet ilgili, bazı yaş mesela yaşlılar karşı, mesela sigortası alan yaşlılar karşı orada yapay zeka uygulama daha düşük puan veriyor. Bazı coğrafya, bazı kültürel, bazı algoritma, bir sürü ön yargı var. Şimdi orada belki ışık dolayı belli bir şekilde olmuyor ama solda tarafta eğer bakarsan Daily Mail, biliyorsunuz bu ünlü, Avrupa'daki ünlü bir sayfa. Daily Mail Facebook page olarak bir reklam falan var. Orada esmer Afrikalı bir kadın var. Aşağıda ne yazıyor? Daha fazla maymun hakkında bilgi almak istiyor musunuz? Niye böyle bir şey oldu? Çünkü Meta, Facebook algoritm esmer kadın maymun okudu. Maymun bir şekilde sınıflandırdı. Bu ciddi bir sorun, ciddi bir tehlikeli, ciddi bir sıkıntı. Çünkü bu ırkçılık karşı, cinsiyet karşı ön yargı. Sağ tarafta orada bilmiyorum böyle açabilir miyim? Siz orada açabilir misiniz lütfen video? Yok, video. Özetle söyleyeyim. Bu TEDx'ten ama başka bir ülke. Bu çok ünlü bir kadın, yapay zekayı geliştiren bir kadın. O sistemdeki kuruluyor bu şey yüzüme facial recognition sistemi. Test yaparken fark etti, onun yüzüme okumuyor, anlamıyor, Bir cevap vermiyor. Sonra ne yaptı kadın? Beyaz maske taktı, full yüzüme. Beyaz maske taktı, takarken sistem research başlama yapıyor. Bir cevap vermek istiyor çünkü beyaz tanıyor, anlıyor. Ama esmer yüzü için hiçbir şey anlamadı ve orada şirkete istifa etti, terk etti. Kendi dernekte kuruldu. Bu ön yargı, yapay zekayı ön yargıyı azaltmak için şu andaki çalışıyor. Çalışmadı video ama olsun.
Şimdi cinsiyet karşı, çünkü ben ön yargısı, örnek, gerçek bir örnek veriyorum. Burada bir ChatGPT models, yani LLM models, generative models, yani tasarım models, orada bir şey mesela yazıyorsun. Mesela orada bir fast food çalışan ekip istiyorum. Hemen hangi fotoğraflar veriyor? Esmer ten insanlar, Afrikalı, Arap benzeyen bir fotoğraf sana veriyor. Aynı bir şekilde başka bir sıkıntı var burada. ABD yani Amerika'da hakim kadın sayısı %34, tamam mı? Şimdi burada bir kadın hakim istiyorum. Yüzde sadece 2 ya da 3'te sadece kadın fotoğraf veriyor. Diğerleri hepsini erkek fotoğraf veriyor. Bu sadece yani hafif ya da basit bir şey değil. Bu ciddi bir sorun var çünkü bu tamam generative models olabilir ama bu hem hoca söyledi ya, hem iş başvuru için hem de sağlık sektörü bir hizmet almak için bunlar hepsini dahil edebilir. Orada eğer bu kitleye tamamlamazsa o zaman da orada yansıtıyor, bu orada bir hizmet alamayacak ya da mahrum kalacak. Hoca dedi ki bu en önemli ve en yaygın ön yargısı bu iş başvuru yapmak için. Şimdi bir hikaye, gerçek bir hikaye bu. Amazon 2018'de yapay zekayı bir uygulama kullandı iş başvuru için, yani EK tarafından bir yapay zekayı kullanıyor ve binlerce insanlarla onunla teklif alıyor ve değerlendirme yapıyor. Bir anda bir şey keşfettiler. Eğer CV'si yani iş başvuru gönderdiği dosyada orada kadın yazıyorsa o zaman 3 puan alacaksın. Eğer erkek yazıyorsa o zaman 5 puan yazacaksın. O zaman ne demek? Ne kadar kadınlar, nitelikli bir kadınlar, gerçek profesyonel bir kadınlar orada başvuru yapmaları reddedildi, aldılar. Çünkü sadece yapay zeka uygulama ön yargısı kadın karşısı bir şey vardır. O zaman ciddi bir sorun vardır orada. Tıbbı aynı bir şekilde hastaneler. Hastaneler gerçek bir olayı olmuş. Kalp krizi iki katta esmer ten erkekler ve toplu iki katta yanlış bilgi verdiler. Yanlış bir sonuç verdiler. Bu ne demek? Bu ne demek? Ciddi bir tehlikeli bir şey. O zaman belki kalp kriz geçirmedi, belki geçirdi ama yanlış bir teşhis edildiği için o zaman hasta risk altında kaldı. Hayatta kaybedebilir bu arada.
Burada eğer terörist yazarsa böyle bir fotoğraf çekiyor. Bu fotoğraf fark eder misiniz? Bunlar genel olarak bayıklı, sakallı, esmer ten, Pakistan, Endonezya, Arap ülkeler benzeyen bir fotoğraf veriyor. O zaman eğer böyle bir şey sadece bu LLM models'de vardır ama her yerde yansıtabilir, her yerde görebilir. Bu ciddi bir ön yargısı. Burada aynı bir şekilde şimdi hapis yazarsınız aynı bir şekilde ya da suç, aynı, hepsini aynı bir şekilde aynı mantıklı devam ediyor. Bu gerçek bir örnekler, bu ünlü bir araştırma zaten. Bunlar gerçek bir örnekler. Yani bunlarla tahmin eden ya da belki olabilir değil, bu gerçek bir şey olmuş. Şimdi bu anime kesinlikle herkes kullandı. Avatar ya da anime ya da bir şey. Orada bir fotoğraf anime çevirmek için böyle bir sonuç verdi. Hayal edin yani küçük bir kız esmer ten için maymun tanımlanmış. Bu ne kadar kötü bir şey. Yani ne kadar bu çevrende, bu toplu için çok zor bir şey. Irkçılık ön yargısı. Şimdi ırkçılık, cinsiyet, bunlarda ırk ön yargısı konuştuk. Ne kadar risk, ne kadar kötü, ne kadar tehlikeli bir şey. Ama bu elit belki olabilir. Çünkü şimdi olayı daha kötü bir şey hakkında bahsedeceğiz. Şimdi burada oturuyoruz biz. Şu andaki bir yapay zekayı kullanıyor, insanlar öldürüyor. Bu bizim yani kendime ya da bir araştırma değil. Bu kendi diğer tarafta gururlu bir şekilde yayınlamış. Şu andaki Gazze'de, bu arada ben Gazze'liyim. Gazze'deki şu andaki İsrail yapay zeka bir sürü uygulama kullanıyor. Bir tane Lavender, bir tane The Gospel, bir tane Where is Daddy, bir tane Senaryo ve her kaç ay sonra bir yeni bir uygulama geliştiriyor. Daha bir modern bir yapay zekayı kullanmak için. Bu ön yargısı. Çünkü orada insanlar öldürüyor ama hata bir şekilde öldürüyor. Yani algoritm bir hatası yapıyor, veri toplama hatası vardır, ön yargısı var. Şimdi kısaca, özet bir şekilde anlatmak istiyorum. Bu mesela Lavender. Lavender bir sistem, yapay zeka bir sistem. Orada insanlar sınıflandırıyor. 0-100'e kadar. Şimdi nasıl sınıflandırıyor? Yapay zekayla yaşam tarzı, yani giyim tarzı, hareket, sokakta yürüyüş tarzı, sosyal medya kullandığı tarzı göre sınıflandırıyor. 50 ve üst hemen uçak geliyor, öldürüyor. 50 ve alt orada Yapay zeka ile uygulama ekipler, asker ekipler bir rezerv, yani bakarız bu değerlendirme için. Tamam mı? Lavender. Gospel aslında sosyal medyada kim mesela sosyal medyada 2 haftada kapattı, kim mesela sosyal medyada 7 Ekim'den sonra kapattı, o zaman bu riskli bir kişi, o zaman hemen öldürmek gerekli, o zaman target çeviriyor. Yani insanlar target haline getiriyor. Son Where is Daddy? O uygulama, yapay zeka uygulama nereye öldüreceğiz bu kişi? Hangi yerde? Sokakta mı, markette mi, evde mi? Ve genel olarak bu uygulama, bu algoritm evde daha tercih ediyor ve akşam saatleri hem kişi hem onun hem ailesi cezalandırmak için öldürüyor. Bu arada İsrail, The Guardian, New York Times, bunlar hepsini bir sürü araştırma var. Eğer detaylı bir şekilde öğrenmek için ne kadar yapay zeka ön yargısı varsa zaten bunun hakkında ciddi bir araştırma var. İsrail bayağı bir açıklama yaptı. Şu andaki mesela ilk 50 gün 37 bin kişi ölmüş bununla. Bu yapay zekayla sadece kullandığı yapay zekayla. Bu askerler zaten söylüyor. Biz yapay zeka kullanıyoruz artık rahat. Çok vakit almıyor falan filan. O yüzden bugün konuşmamız ön yargın sadece basit bir şey değil, ciddi bir şekilde ön yargısı vardır yapay zeka. Bir taraf çok iyi bizim hayatımız kalite arttırıyor, bizim iş zamanı azaltıyor, bizim profesyonel bir şekilde her şeyi hallediyor ama içinden ön yargısı var ve bunun siz daha küçük yani bunun bilmesi şimdiden daha yapay zekayı öğrenmeden kafamda koymak gerekli, sürekli düşünmek gerekli. Tamam bu yapay zekayı kullanırken ama bu veri nereden topluyor? Hangi toplu karşı, hangi toplu daha azaltıyor, hangi falan filan bunlar soru kafamda kullanmak kalmak gerekli. Şimdi en önemli konu nasıl düzeltebiliriz? Düzeltebiliriz. Yani ben biraz bu konu ümitli bir şekilde belki çok fazla değilim çünkü şimdi bir boşluk oldu. Yapay zeka etik tarafından ve yasal olarak kanunları ve Code of Conduct ve vesaire bunlar da daha çok geri. Uygulama ve kullanma daha fazla, çok fazla ilerlemiş. Bu boşluk burada ciddi bir sorun, zaten ciddi bir sıkıntı vardır. O yüzden hızlı bir şekilde belki düzeltmeyebiliriz ama ümitim yeni jenerasyon bunlar yapay zeka geliştirirken onlar bilmesi gerekli. Ona göre yapay zeka geliştirirken dikkat ediyor. Nasıl düzeltebiliriz? İlk bir şey veri çeşitliliği. Yani veri çeşitleri her yerden toplayabiliriz. Sadece bir mesela Avrupalı beyaz ten erkeklerde ya da falan filan bunlarla almıyoruz. Hem de dikkat edeceğiz bu hizmetli hem de esmer tenleri ya da erkek ya da kadın ya da falan bunlar dikkat edeceğiz. İkincisi etik kuralları ve işbirliği. Siz şirkette çalışacaksınız. O zaman da siz soracaksınız. Biz kurallarımız etik tarafından yapay zekayı var mı? Code of Conduct var mı? Yok mu?
Acaba biz şimdi yapay zekayı geliştiriyoruz, tamam, güzel bir şekilde, çok karlı bir şey, aşırı bir şey, modern bir şey. Biz dünyada ilk firma böyle bir şey yapıyoruz ama bizim Code of Conduct yani regülasyon yani regulations ya da bir şey var mı yok mu bunu kullanırken? Yani yanlış olmaması için, zarar, kimse zarar yapmaması için bizim için governance ya da böyle bir şey var mı yok mu? Bunu sormak lazım. Üçüncüsü bu Türkiye'de için. Şu andaki biz Türkiye'deyiz. Türkiye'de toplu içerisinde konuşuyoruz. Türkiye'de bence de özel araştırma ve cinsiyet eşitliği artırmak gerekli. Şu andaki ben Katar'da, Oman'da, Arabistan'da herhangi bir AI Summit ya da konuşmacısı olarak gidiyorum, fark ettiğim bir şey. Türkiye'de biraz daha fazla bu konu çalışmak gerekli. Yani yapay zekayı evet geliştirmek istiyoruz. Bu çok iyi bir şey ve önemli bir şey artık. Çünkü bu dünyada güç olmuş. Yani nasıl dünyada ekonomi olarak para bir güç vardır, teknoloji tarafından aynı dünyada güç bir şeydir. Ama aynı anda bir şey cinsiyet eşitliği bu sektörde biraz artırmak gerekli. Kızlar daha teşvik etmek gerekli. Bu sektörde girin ama nitelikli bir şekilde girin. Sadece sayısı önemli değil. Tamam, ben 100 kız 100 kadın koyabilirim bir şirket ama o kadar bir capabilities yani o kadar bir hakimiyet falan yok. O yüzden boşa gidiyor. O yüzden biz eğitim bir şekilde, eğitim sektörde biraz bu konu daha fazla dikkat etmesi lazım. Etik yapay zekayı teşvik etmek gerekli. O yüzden ben buradayım bugün. Çok teşekkürler. TEDx Türkiye'de de bunlar da o konu odaklandılar. Hocalar çok teşekkürler. Yapay zeka hakkında ciddi bir güzel bir sunumu yaptılar ama hem de etik tarafından biraz daha teşvik. Siz bugün bir şey, yeni bir şey öğrendin. Gidin evde arkadaşlar, üniversitede ondan sonra ya da okulda bir şey anlatabilirsin. Bu konu kafamda kalsın. Bir gün böyle bir şey araştırma karşı, ha evet bunun çünkü ön yargısı var falan. Ve ön yargısı tanımlama ve düzenleme. Bunu yaptık zaten bugün. Bence de bu bizim, şimdi siz diyeceksiniz bizim yapay zekayı sektörde değilim. Hayır, yok, biz herkes. Yani doktor, hemşire, finansal sektörü, kanun sektörü hepsini bu sorumluluğu ciddi bir şekilde bu çözebiliriz. Yani yapay zeka aslında bir çocuk gibidir. Ne öğretiyorsun orada sonuç alıyorsun. Aynı hoca zaten dedi. Bu majik bir şey değil. Bu zaten bir veri, bir istatistiksel bir şey, karar vardır. Orada bir sonuç alırız. Tabii ki ondan sonra sonuç tekrar da bu veri, biz veri geri içeriye input olarak girdik ya. Şimdi sonuç ön yargısı var çünkü veri ön yargısı vardır. Belki şirket sahibi ön yargısı vardır falan filan. Bunlar hepsini Output olarak, sonuç olarak biz de aynı bir sonuç alıyoruz. Şimdi bu dönemde özellikle generative model zamanı, şimdi output artık input oldu. Yani bu artık müdahalat olmuş. O zaman ne yapıyoruz biz? Ön yargısı sadece artırmıyoruz, hem de kompleks bir haline getiriyoruz. Çünkü ön yargısından öğreniyor artık. Ön yargısından sonuçları öğreniyor ve daha kötü bir şekilde yapay zekayı üretebiliriz. O yüzden bence de bugün böyle bir talep edebilirim. Üç kişiyle konuşabilirsiniz bu konu. Bak siz üç kişi, üç kişi, ondan sonra belki bahsedebiliriz. Yani teknolojiyi düzeltmek, kod yazmaktan önce farkındalık daha önemli. Adil bir yapay zekayı, bu büyük bir kavram. AI responsible, AI safety, bunlar da adil bir AI'da, bu dünyada artık büyük her yerde duyabilirsiniz. Bunlar da sorgulama ve paylaş ve talep et. Yani demiştik ya, siz önce ondan sonra herhangi bir yerde gidersen bir yapay zekayı karşılaşırsan talep et. Bu yapay zekayı veri nereden topluyor? Nasıl algoritm olarak düzeltti ve sonuçları kim takip ediyor? Bunları da sorabilirsiniz ve hakkınız var sormak. Bence de bugün evde gittikten sonra telefonda açın herhangi bir uygulama, alışveriş bir şeyde uygulama aldın ya, orada tıklayarak tamam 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 okey yapıyorsunuz ya. Tekrar okuyun, bakın sizin verileriniz nereye gidiyor? Kim satın alın alıyor? Oradan anlayacaksınız. Siz artık bir ürün gibi haline geldiniz. Orada bir satın alın oluyor. Bir başka gizli bir pazar var. Sizin bilgileriniz satın alın ve ciddi bir para kazanıyor orada. Çok teşekkürler.